Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Yengeç Burcu'nun niyetine Aralık ayı açılımı yapacağım. Burçlara başladık. Her gün size özelmiş tadında kolektif açılımlarım var. Onları da Falımda Ne Var kanalından, YouTube'dan izleyebilirsiniz. Instagram hesabım Falımda Ne Var Sevim. Siyah bir logo çıkacak Instagram'da. Orayı da takip etmeyi unutmayın. Çekilişimize dahil olun. Her hafta çekiliş yapıyorum biliyorsunuz. Özel açılım hediye veriyorum. Arkadaşlar özel açılım yaptırmak istiyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Bizle görüşmeden, randevunuzu almadan kesinlikle ücreti göndermeyi rica edeceğim sizden. Şöyle bir odaklanın bakalım. Bugün size pembe güllü fincanımla bakacağım. İçinizde güller açsın, yüzünüzde güller açsın inşallah. Ben de yengecim biliyorsunuz. Ve burada bir gözyaşı yapıyorsunuz. Bir hasret kalmak ya da birini uğurlamak, hayatınızdan birinin uzaklara gidişi, böyle bir durum mu var acaba? Böyle bir niyet mi var? Bunun gözyaşını döküyorsunuz. Şimdi zaten gözyaşı bizim göbek adımız gibi bir şey. Bırakalım artık ağlamayı. İnşallah sevinç gözyaşları olsun sevgili yengeçler. Ve ben bir sarmalın içinde dönüp dolaşıyorum. Aynı şeyleri devamlı tekrar etmekten yoruldum. Aynı kaderi yaşamaktan yoruldum. Birilerini iyileştirirken kendimi hasta ediyorum. Ruhsal ve bedensel rahatsızlıklar ortaya çıkıyor olabilir arkadaşlar. Bu yüzden birazcık daha şimdi kendinize dikkat edin. Herkesin annesi, herkesin babası, herkesin psikoloğu olamayız değil mi? Sevgili yengeçler, işte burada en azından siz yapmayın. Ben mecburen işim gereği yaşam koçu olarak da hizmet vermekteyim biliyorsunuz. Biyoenerjist olarak da hizmet veriyorum. Böyle bir durumum var benim. Beni boş verin, bari siz kendi sağlığınıza dikkat edin. Burada bunu gösteriyor bize. Ve bir de arkadaşlar bir köprü gibi bir şey var. İki tane keçinin karşılıklı gelmesi gibi düşünün. İki inatçı insanın karşılıklı düellosu gibi, müsabakası gibi, tartışması gibi hararetli bir durum. Şimdi iki tarafta aynı karakterde olunca, fıtratta olunca tabii ki bir zorlanma yaşayabilirsiniz. Ben inatçıyım, ben istediğimi koparırım diyorsunuz zaten yengeçler. Siz istediğinizi yaparsınız, zorla bir şey kimse size yaptıramaz. Böyle bir durumunuz var. Yan yan kaçarsınız hemen ortamdan. İşte burada inatlaşmak, biriyle zıtlaşmak, eğer böyle bir durum yaşıyorsanız bu konu Aralık ayı içerisinde çözüme ulaşacaktır diye düşünüyorum. Ya bir nokta konur Ya da virgüllerle devam eder gidersiniz. Bir şeylerde netleşmek, net olmak gibi bir durum yaşayacaksınız. Sadece şunu söylemek isterim. Büyük konuşmayın. Yapmam, etmem, gitmem, tutmam dediğiniz her şeyi de yapabilirsiniz. Böyle bir enerjiniz var. Böyle bir sınanma yaşayabiliriz. Hep birlikte dikkatli olalım. Ve burada elinizde bir tahta parçası mı diyelim, uzun böyle kalem gibi bir şey var. Böyle bir kırıyorsunuz parça parça. Hani kalemi kırmak, mahkemeyi sonuca ulaştırmak, sorunsalı çözmek, bir şeyde artık bitti, kalemi kırıyorum der gibi böyle bir durum Aralık ayı içerisinde yaşayabilirsiniz. Belki bir mahkemeniz var, belki bir hak edişiniz var, alamadınız. Hak ettiğiniz bir mal, mülk, para, toprak bir şey var. Bunları alamadınız. İşte bu noktada da son vuruşu yaparsınız diye düşünüyorum. Ve bir de arkadaşlar burada yılan çıkmış. Şimdi yılanı ben hiçbir zaman bir düşman olarak zaten görmüyorum. O belli de. Burada bir şifalanmaktan bahseder. Rabbim şifa versin inşallah. Eğer beni izlerken bir rahatsızlık, bir sağlık problemi yaşıyorsanız, baş, boyun gibi sıkıntılarınız varsa boyundan yukarı şöyle Allah şifalar da versin, onu gösteriyor burada. Bir de midenize dikkat edin. Hassas bir dönemden geçeceksiniz. Bağırsaklar ve mide konusunda bir hassasiyet var. Ve burada şunu söyleyeceğim. Ben bir şifalanmaktan bahsediyorum. Şifalanmak deyince sadece hastalık da aklımıza gelmesin yani. Çekmiyoruz tabii ki. İptal ediyoruz onu. Ve burada bir mutluluk olsun inşallah. Huzurun gelmesi. Belki de yalnız yaşayan bir yengeçsiniz. Hayatınıza birinin girmesi, net duygularla adımlar atmak, ilerlemek, bu gibi durumlarda olabilir. Bir de belki de bir gidiş var burada arkadaşlar. Bir yerlere gideceksiniz. Ayakkabıyı giymiş ayağınıza yurt dışına mı gideceksiniz, yurt içine mi gideceksiniz? Onun kararını siz verin. Ama burada bir yurt dışı diye düşünüyorum. Çünkü bir harita çıkmış burada arkadaşlar. Nasipse sevgili dostlarım ben de Mart ayının ortasına doğru bir Almanya'ya gidiş yapacağım. Şöyle söyleyeceğim. Burada hani eğilip bükülmenize gerek yok. Renk de değiştirmenize gerek yok. Bana olduğunuz gibi davranın. Ben size bir değil 5 tane gül açayım önünüze. 5 tane buket sunayım önünüze. 5 tane gülücük atayım yüzünüze der gibi böyle bir durum var arkadaşlar. Hani siz bana bir adım gelin bakalım. Başıma kalkmadan, yüzüme vurmadan, acımı tazelemeden, yarayı kaşımadan. Siz bana nasıl gelirseniz ben de size 5 mislini, 10 mislini zaten çiçek açacak bir yüreğiniz var sevgili yengeçler. Bunu gösteriyor bize.
Ve burada gözünüzde bir gözlüğün olması, gözlükte ne yapıyoruz? Dikkatli görüyoruz, net görüyoruz. Bazı şeyleri net göremiyorsunuz. Çünkü bizde böyle fazla bir nasıl diyeyim, duygusallık, anaç bir tavır, böyle bir merhamet vardır ki bu bütün burçlarda vardır ama yengecin üstüne yoktur yani bu anlamda. İşte burada çok fazla merhamet ediyorsunuz. Dikkatlice gözlemleyin. Sadece merhametli olmak yetmiyor. Biraz da mantığı çalıştırmak gerekiyor diye size fikrimi söylüyorum. Çünkü burada gülen bir yüzünüz var, kahkaha atar gibi. Gülümseyeceğiniz bir dönem, zaten muhteşem bir yıl bizi bekliyor arkadaşlar. Yani bunun ötesi yok. Rabbim önce sağlık versin, varlık versin, sonra da her şeyin güzeli iyisi geliyor. Çünkü problem var, problem işareti var. Onu bir süngerle silmeye çalışır gibi. Sanki kara tahtada yazılı da onu silmeye çalışıyorsunuz. Şimdi bir sorunu çözmek, derinlere inmek, detaylıca düşünmek, bu tür durumlar yaşıyor olabilirsiniz şu anda. Ama bu problemden kurtulur muyum kaygısı varsa merak etmeyin, kurtulacaksınız. Çünkü siz net olmayan, kafanızda net bir şeyler oluşturmayan hiçbir olayın peşinden koşmazsınız. Böyle bir yan yan kaçarsınız. Bir yan çizmek gibi mi diyelim artık buna, kaba bir tabir olacak belki ama böyle bir durum var arkadaşlar. Ve burada dikkatlice bir şeyleri duymak istiyorum der gibi elinizi böyle kulağınıza vermişsiniz arkadaşlar, tutuyorsunuz. Bir şeyleri net duyamadım, anlayamadım. Siz ne demek istediniz anlayamadım diyebilirsiniz. Birini sorgulayabilirsiniz. Yani böyle bir süreç olabilir. Sizin ne yapmak istediğinizi anlayamıyorum, ne söylemek istediğinizi anlayamıyorum. Bana bir açıklama getirir misiniz detaylı bir şekilde? Bunu gösteriyor bize. Ve burada bir de arkadaşlar elinizde bir çocuk, çocuğun kolunu zorla çekiştiriyorsunuz. Şimdi çocuğunuzla alakalı ya da bekarsınız, evde küçük kardeşiniz olabilir. Onunla alakalı bazı sorunlar var galiba ki böyle bir çekiştiriyorsunuz kendinize doğru. Hani yapma, gitme, etme, tutma der gibi. Böyle bir sahiplenici de bir tavrımız var dedik ya. Böyle bir durum var arkadaşlar. Eğer böyle bir sıkıntı yaşıyorsanız çözersiniz sıkıntıyı, merak etmeyin. Özellikle adınızda Trabzon'un T'si, Manisa'nın M'si, Rize'nin R'si, Kastamonu'nun K'sı, Edirne'nin E'si. İsminizde veyahut da soy isminizde bu harfler var ise arkadaşlar, iki vakit, iki gün, iki hafta ya da en fazla 2 ay içerisinde böyle bir hani çarmıha gerildim, ne yapacağımı bilemiyorum, zor bir durumdayım, durum çıkmazdayım, çıkmaz sokaktayım dediğiniz bir durum varsa bu durumda da dengeyi kuracaksınız.
Dedik ya, inatlaştığınız biri olabilir, zıtlaştığınız biri olabilir. Bir konuyu masaya yatırıp tekrar detaylıca düşünmeniz, detaylandırmanız gerekebilir. İşte siz bunları yapacaksınız. Hani bir şeyi ertelemek, bir şeyden sonuçtan kaçmak size bir getirisi olmaz. Bir şeyleri ya nokta ya virgülle devam eder gidersiniz. Cümleyi bitirmezsiniz. Virgüllerle devam eder gidersiniz. İşte burada onu gösteriyor bize aslında. Ve bir sofra başında oturuyorsunuz ailece. Allah rızkınızı genişletsin inşallah Rabbim. Ve burada sofra başında oturmaksa aile olmak, aile düzenini korumak, kardeşler, evlatlar, bu tür konular gündemde olabilir. Çünkü canınızı acıtan, üzen bazı olaylar var. Bazen belki gözyaşı bile döküyorsunuz. İşte burada bunu gösteriyor. Bir sofra başında aynı çanaktan aynı çanağa kaşık atmak gibi düşünün. İnşallah birlikten kuvvet doğar, et tırnaktan ayrılmaz. Ailece alacağınız kararlar size mutluluk getirir. Huzursuzluk olmasın yaşamınızda. İnşallah ne diyelim, yüzünüzde güller açsın. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızdan sonra kartlarla devam edeceğiz tabii ki her gün olduğu gibi. Evet. Arkadaşlar, kolektif açılımlar da çok güzel oluyor. Lütfen onları da kaçırmayın. Kendinizden çok şey bulacaksınız. Hatta bugün yayınladığım kolektif açılımda 23 Kasım açılımında özel bir dua verdim. Onu da yapmayı unutmayın. Çok kıymetli bir dua. Öyle her dilek için de okunmamalı. Önem arz eden dilekler için okunmalı. Şimdi burada elinizde bir sopa var ama nasıl diyeyim, sopayı karşınızdaki kişiye böyle bir dokunduruyorsunuz. Bu bence bir sihirli değnek gibi olsun. Ben öyle öngörüyorum. Şimdi biz öngörümüzü söylüyoruz arkadaşlar. Şimdi buna başka birisi baksa başka bir şeyler anlatacak mutlaka. Saygı duyuyoruz tabii ki. 37 yıllık bir deneyimle bakıyoruz. Şimdi sihirli bir değneği dokundurmak isteyebilirsiniz karşınızdakine. Karşınızdakini değiştirmek de isteyebilirsiniz. Karşınızdaki insan ne kadar değişmek istiyor, ona bakmak lazım bence. İşte burada birinin hayatına dokunmaya çalışıyorsunuz. Şimdi bu karşı tarafı ne kadar mutlu eder, ne kadar mutsuz eder onu bilemiyorum artık tabakta. Ama birinin hayatına sihirli bir değnek gibisiniz adeta. Biz zaten gittiğimiz yere enerjimizle, doğallığımızla, insanlığımızla, merhametimizle gideriz. O sorgulanmaz, yargılanmaz. Yani tartışılmaz bir durum zaten. İşte burada önümüze de bu iyi niyetin kapısı açılmayacak mı?
Penceresi açılmayacak mı? Bir kapı var, iki tane pencere var. Bunlar açılıyor arkadaşlar. Dışa dönmek, dışarıda mutluluğu bulmak, dış dünyaya açılmak, adınızı duyurmak, sesinizi duyurmak gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Kendinizi geliştirmek adına bir şeyler yapabilirsiniz. Dileklerim var, hacetlerim var. Dilekler diliyorum, hacet namazları kılıyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Olur mu, olmaz mı? Mutlaka bu kadar totem oluşturuyorsak bir şeyler olacaktır diye ümit ediyorum, umut ediyorum. Kendi adıma ve sizin adınıza da tabii ki. Burada bunu gösteriyor. Ayaklarınızda sivri topuklu bir ayakkabı var. Sivri topuklu bir ayakkabının olması ses getirmeyi anlatır. Belki sesinizi duyuramıyorsunuz, belki anlaşılamıyorsunuz. Bir dikkat çekmek gibi. Yürürken tak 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 ses yapıyor tabii ki. Dikkat çekiyorsunuz. İşte burada dikkat çekeceğinizi anlatır. Ne iş yaparsanız yapın hiç önemli değil. Ne iş yaparsanız yapın kıymetli bir duruma gelmek, sesinizi duyurmak, dikkate alınmak diyelim biz buna. Dikkate alınacaksınız. Belki de tiye alıyorlardı söylediklerinizi ama dikkate alacaklar, merak etmeyin. Ve burada bir telefonun elinizde olması, devamlı telefona bakıyor olmanız. Şimdi devamlı bir şeyi beklemek, bir haber beklemek, bir umutla birinden bir mesaj beklemek, harekete geçmesini beklemek, bir şeyler yapmasını beklemek var burada. Beklediğiniz anlamda bir şeyler olur mu? Hani bir şeyler çözüme ulaşır mı? Yanlış cümle kurdum. Bir şeyler çözüme ulaşır mı? İşte burada biraz önce dedim ya, soru işaretini siliyorsunuz. Artık sorunu ben kaldırıyorum. Kafanızda problem oluşturan ne varsa bunu silmeyi başaracağız hep birlikte. Ve çakralarınızla önemli bir sıkıntınız olabilir. Çakralara dikkat ediyoruz. Bununla alakalı da biyoenerji hizmeti vermekteyim. Her zaman söylüyorum sizlere. Çakraların tıkalı olması arkadaşlar, aman Sevim abla önceden böyle şeyler mi vardı demeyin. Gerçekten çok önemli. Yani ben 37 yaşında kök çakramı açtırdım ve ondan sonra hayata tutunmayı, kendi alanımda ilerlemeyi ki bu yaşta bile arkadaşlar geceleri Zoom'dan derse katılıyorum. Yani kendimi geliştirmek adına bir şeyler katıyorum bu yaşta bile. Lütfen sizler de ne seviyorsanız, ilgi alanınız neyse o anlamda bir şeyler yapabilirsiniz. Şöyle bir odaklanın bakalım. Evet.
Şimdi karşımdaki kişi benden bir şeyler bekliyor. Karşımdaki kişinin beklentilerini karşılayamıyorum. Ya da ben bekliyorum, karşıdaki insan benim beklentilerime cevap vermiyor. İşte bu anlamda hemen ikilemde kalıyorsunuz. Böyle bir durum. Yengeç burcunun bir özelliği de budur. Hep ikilemde, hep kafa karışık. Bırakın artık kafanın karışıklığını da burada hayatınıza bir düzen verin. Ve burada duygulardan bahsediyor. Bakın camın önüne geçmiş oturuyorsunuz. Bir beklenti var. Birinden bir beklenti, duygularını açması, duygularını ifade edebilmesi, sizin de ona cevap vermeniz gibi gibi. Onlar bana güzel duygularla gelse ya da o bana güzel duyguyla gelse ben ona kanat çırparak sandalıma binip gideceğim. Söylediklerini bile unutacağım. Onun yaşattıklarını bile unutacağım. Onu affedeceğim. Yeter ki o bana bir adım atsın der gibisiniz. Ve burada keyifli bir döneme geçiş var ki sorumluluklar alacaksınız. Şimdi sorumluluktan kaçamıyoruz arkadaşlar. Öyle değil mi? Şimdi genç bir arkadaş da olabilirsiniz. Eğitiminiz vardır. Bir evlilik telaşınız vardır. Bir aileyle sorunlar vardır. Bir şeyler vardır. Herkesin hayatında bir şeyler var zaten. Ama burada kendimi keyifli hale nasıl getirebilirim? Yaşamdan nasıl keyif alabilirim? Şimdi depresyona en açık burçlardan biri yengeç, biliyoruz. Aşırı duygusallığından dolayı. Artık depresyonu mepresyonu kenara bırakıp kendi kanatlarınızla uçmayı başaracaksınız. Bu tacı takar tepenize, gülen bir yüzle, ifadeyle dünyaya bakarsınız. Dünya sizinle değil, siz dünyayla belki dalga geçeceksiniz. Bu sevinci, bu başarıyı kutlar mısınız? Arkadaşlarınızla belki dostlarınızla paylaşacaksınız. Zafer işareti yapıyor olmanız inşallah hayatınızda hep zaferler ilan edin inşallah sevgili dostlarım. Burada bunu gösteriyor. Ve birisi arkasını döndü ve gitti bana. Bu benim hayal kırıklığımdır. Belki partneriniz gitti, belki partnerinizin küsme huyu var, böyle bir trip yapma huyu var, böyle durumlar yaşamış olabilirsiniz. Ya da ben gidiyorum artık, terki diyar eyleyeceğim deyip gidebilirsiniz. Kendinize olan güveninizi belki kaybettiniz. Böyle bir durum yaşıyor olabilirsiniz. Ama şunu söylemek isterim. Ne olursa olsun siz özgürlüğünüzü kazanabilecek kadar kabiliyetlisiniz. Ağzınızdan çıkan kelimeler hayatınıza, duygularınıza biçim vermeli, renk vermeli. Bakın duygular, kupalar var ve içinden gökkuşağı çıkmış. Şimdi bu gökkuşağını biz Görmezden mi geleceğiz? Mümkün mü böyle bir şey? Böyle bir güzellik, böyle bir enerji. Yedi rengi barındırıyor. Adeta içimizde bahar bayramı yaşatacak duygularımız var. Bu duygularımızı frenlemeyelim. Ne yaşamak istiyorsanız onu yaşayalım. Bakın 2026'ya giriyoruz. Allah sağlık versin. Ömrü olan, sağlığı olan görecek zaten. Göreceğiz inşallah. Burada bunu söylemek istiyorum. Söylemleriniz kaderiniz olur. Şansı insan biraz da kendi yaratır. Tercihlerimizle, yol arkadaşımızla, aldığımız eğitimlerle, öyle değil mi? Mutlak kader diye bir şey var. Bir de ağzımızdan çıkanın kaderimiz olması farklı bir şey. Ve burada bir Yusufçuk kuşu, şans, muhabbet, güzellik. Ve burada şöyle bir yaşam çiçeği dövmesi, lotus çiçeği. İnşallah bu bir tepe çakrasının şeklidir aslında. Tepe çakrasının rengidir. Mor ve pembe gibi olabilir. Bu da hissiyatınızın güçlenmesi, maneviyatınızın güçlenmesi bunu gösterir bize. İnşallah hayatınıza da güzellikler gelsin bakalım. Şöyle bir pozitif kartlarımızla da bakalım. Ne söyleyecekler, ne anlatacaklar bize. Kendimi sevmeyi öğrendim aslında. Hayat bana kendimi sevmeyi öğretti. İçimdeki güzelliği görmeyi seçiyorum. Siz ne derseniz deyin. Zenginliğim doğamda ve potansiyelimde. Belki malımız, mülkümüz olmayabilir. Hiç önemli değil. Belki diplomalarımız dizili olmayabilir. Hiç önemli değil. Önemli olan o içinizdeki o pozitifliği, doğanızdaki o zenginliği, potansiyelinizi, çünkü yetenekleriniz var kendinize göre. Belki fark edebildiniz, belki fark edemediniz, bilemeyeceğim ama zayıf yönlerinizi güçlü yönlere dönüştürmek diye bir şey var arkadaşlar. İşte biz bunu başarmaya çalışıyoruz. Bir ışık varlığı olduğumu anlıyorum ve parlamama izin veriyorum. Biz tabii ki nurdan yaratılmış varlıklarız. İnşallah ışığımızla gittiğimiz ortamı aydınlatır. Sanki bir Pollyanna gibi hayatımızı şekillendirdiğimiz gibi, güzel pencereden baktığımız gibi birilerinin hayatını da güzelleştirmeye çalışırız. Ben hep böyleydim küçüklüğümden beri. İnşallah sizler de hep öyle olun canım dostlarım. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.